Evet arkadaşlar, bugün
No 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 no.
bura Brawl Stars'ta ödüllerimizi alacağız arkadaşlar. Şöyle son artık son günlerimizin ne kaldı? Şöyle bakın. Bitiyor. Evet, son bir gün kal bir kalmış. Bir gün ya, on üç saat var. Yani perşembe öğlende bitecek bu. Ya Erva! Vurma. Aa! Aa, Ervaş'ın hesabında sushi var, açayım bari. Ben açacağım Ervaş'ınkine. Dın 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 arkadaşlar. Ervan'ın sushileri ve benim sushiler birleşiyor. Ve arkadaşlar benim ve kar benim Hacker dört bin kardeşimin diğer hesabında beş bin kupa olmasına az kaldı. Bayağı bir az kaldı arkadaşlar. Ama Erbaş! Erbaş karakter gelebilir. Yumruğa kostüm. Verdin mi?
Benim, benim mi?
Sen yumruğu sevmiyor ki.
Ben
Güzel mi? Dene deneyecek mi?
evet, ikinci şey
Ama sen yumruğu sevmiyorsun. Al Erbaş. Evet, kardeşimin hesabının şansı. Aha, şampiyonluk geliyor. Beş gün sonra geliyor. Hepsini bitince be. Ve ayrıca Erva ve ayrıca şöyle ödüllere gelelim. Ücretsiz bir şey var burada. Şöyle güç var. Şimdi arkadaşlar biz liglerimizi alıp geliyoruz. Arkadaşlar galiba sushi geldi. İlk sushi benim hesabıma eklendi galiba. Hacker Aras. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Bir de Erboş beş bin, ben dört bin kupa olma videosu gördüm. Şu anda o üç yüz kupa istiyor. Bana iki yüz kupa istiyor. Şöyle göstereyim. En alttayız. Artıyı geçebilir. O yüzden dikkat edelim. Ya şu anlık yani bir şey yapmayalım. Hesapları Hacker'a geçelim. Bu arada ben Supercell Store'a girdim. Ondan on elmas aldım arkadaşlar. Çok fena bir şekilde. O yüzden bu kanala abone olursanız sevinirim. Bu arada like de atın. Ee, çünkü son suçlar tekte vardı mutasyon oyunlar var. Çok iyi wasabi işte. Uf, mutasyondan oyunu bozacak demek de haklıymış ha. Hop ben elmas aldım. Ha, geldi elmas. Aha, iki tane de suçlu geldi. Elmas aç bakalım abi. Abiye güzel bir şey çıkartacağım ben. İki tane. Dört. Elmas dört tane yaptın çak.
Ana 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 Anne anne anne.
Bu arada biraz da güzel oynayacak sandım. Oha, bir mücevher çok iyi. Şu an kostüm alabiliriz. Kim kostüm alsam? Bir seviye Rico. Ha. Şu an Rico'ya kostüm almayı düşünmüyorum. Rico zaten var. Şimdi Ermuş'un hesabını iki sushi ile iki el, on elmas alalım. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, kardeşimle iddiaya girdik. Eğer alamadığınız sushi'yi beni dövecek. Oğlum Allah'ım inşallah almıştır. Hadi bakalım. Döveceğim mi? Hadi lütfen gel. E, sushi? Dövme. Dövme. A a a.
Tamam.
A.
Gel anne.
Aa tamam, o kadar da yapma ya. Orta güzel çıktı. Oh kulağım gitti, kulağım. Kulak gitti. Duymuyorum. Tamam tamam dur dur. Oyuna gireceğim mi? <gasps> Aa boş dört bin kupayı kasalım mı? Kasalım mı?
Ben de onu baya.
Ben prenses sıkı.
Ben de onu baya.
Hayır! İyi, ben bir daha seninle Brawl Stars oynamayacağım.
Nerede ben de piyav piyav dedi yapayım.
Aa bana... Hayır! Brawl Stars. Şimdi Brawl Stars de.
Piyav piyav hadi.
Dur dur Erboş. Sana sushi geldi, aslında şaka yaptım. Ben ben seninkileri açmıştım. Çaktırmayın. Açmıştım, sana koz prenses çıktı.
Hı, bakayım.
Şaka yaptım. Erboş şimdi dört bin kupa olacağım ya. Aa, doğru, ben ödül alamıyordum.
Hadi dede.
Bak anneanne lütfen artık kostüm aldığını söyleme, çıldırırım. Bakalım. E, Erva bu ne? Yeni mi bu? Yeni mi? Ya yeter artık. Diyorum ki alma şu pembe kostüm. Gidip inadına çocuk pembe kostüm alıyor. on bir seviye yapmış bir de ya. İstersen git. Allah'ım söyle şimdi yumurtasını al. Heh tamam, bu iyi. Tamam, bu da güzel. Ya <laughs> ya abi ya, üç tane kostüm oldu. Anneanneyle mi oynayacaksın? Ben de prensesimi alabilir miyim?
Ben de kendimi yapayım.
Senin prensesin yok. Oh, ya da al ya da al.
Ben.
Yeter ki anneanne alma benim için. Aa, yok ki sende, çıkar belki. Oh, ben de bir an anneanneyle oynayacaksın. He? Ya değiştirdim de.
Dedim.
Oh.
Dedim.
Ya.
Erboş. Anneanne ya da. Anneanne. Ne düşünüyorsun? Hadi bakalım anneanne. Aa, ben niye öpüşüyorum? Anneanne biraz daha da yardım et istersen. İyi, bütün adamları ben öldüreceğim o zaman. Ya sen öldürme ya, ben öldüreceğim. Ya gitsene. Ben seni istemiyorum. Aa, robot. Merhaba robot, sen sıkma. Aa, sıkıyor. Ya insan ama. Lan adama yardım ediyorsun. Aa, yeşilleri al bari. Lan ne yapıyorsun? Anneanne ya. Artık zor adamlar geliyor. Dikkatli oyna. Aa! Aa! Ya sesini niye açıyorsun? Ya anneanne ne yapıyorsun? Bu ne? Bu tip ne? Deli! İyi, açma sesini yoksa oynamam. Ya bana ne ya artık? Anneanne bu tip ne? Bir daha mı oynayalım? Bu tip ne anneanne ya? Bu tip ne? Bu ne? Bu ne? Aa, bir daha kaybetmeyelim.
Korkuyorum.
Kaybedersem ben seninle oynamam. Anneanne sık şuna.
Neye? Hani bu mu?
Ya. Ya oğlum ben öldüreceğim adamı.
Anladım.
Ya git ya, ben seninle oynamam. Ya gelme. Yeter. Ben varmış nasıl nasıl benim peşimi bırakacağını buldum. Adam öldürebilirsin şu an anneanneyi. Yani bu takımca oynamalıyız. Aa bak adam orada, sıksana. Oo ben öldürdüm. Sağlar var. Erbaş ne yapıyorsun? Adamı öpme. Sıkma. Ya kim öldürdü beni orada? Amber diyor. Ya bana ne? Düzgün karakter al. Oh ben de bir an bu boyda da boyla oynayacak sandım. Sakın boyla değiştirme. Artık boğdan çıldırıyorum. Ve aldım bunu da. Allah Allah abi. Oh tamam. Lütfen boğayı seçme.
Bon.
Ana boğ alma. Ya yeter. Robot ol.
Ama sen
Boğ robot.
bak.
Hemen kaçacağım, bekleyin. Lütfen takip etme. Dur yerinde sen. Kaç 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 kaç. Merhaba. Hazır Erboş yok, kaçayım. İnşallah beni görmüyordur şu mavi şeyi takip ederek. Mavi şunu takip ederek görmüyordur inşallah. Yoksa bulur beni. Çünkü o bunu bilmiyor. Oh ne güzeldi, kaçtım. Merhaba dedecik. Hoppa sen de aynı anneanne. Ee, onu ben öldüreceğim, sakın sıkma. Hayır. Ya abi delisin. Delisin. Oh iyi oldu.
Sen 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 de.
Geri getirmeyeceğim seni. Kal öyle.
Kayma.
Hayır kalma. Ya da direkt sarımı basacağım. Gelme. Kaç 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 kaç. Aa, anneanne sıksana. Ya yeter. Takım sayısı da üç sekiz bütün alamıyorum. Erboş bir sonraki adamlar beleşe win kazandı. Aferin Erboş, üçüncü olduk. Ben değiştiriyorum karakterimi. Gidip anneanne alacağım. Hiç oynayamayacaksın ya. Ana. Ver bana şunu. Neredesin? Bir gidip inadına sana anneanne alacağım kendime. Anneannenin de en iyi kostümünü alacağım. Yumurta anneanne alacağım. Açma şunun sesini. Ben oynamayacağım ya. Bana ne ya? Git kendin oyna. Açma şunu. Ay sana bir şey diyeceğim. Düzgün oynar mısın?
Öyle öyle.
Ama böyle yapma. Hakikaten oynamayacağım ha. Ya Erboş oynamayacağım gerçekten. Ya ama gerçekten oynamayacağım. Haberin olsun ya. Bu ne ya? Ya ben oynamıyorum ya. Git kendin oyna. Sana mı soracağım bunu? Ver şu ana. Oldu. Çok güzel anneanneyle oynayacağım. Hadi anneanneciğim eskisinden devam, tamam mı? İyi ben kendim oynayacağım. Wasabi power. Gelme. Heh, dur orada. Heh, gelme gelme, git git, maviyi de takip etme. Yukarıdaki maviye. Oh Erboşsuz ne güzel. Oh be, Erboş'tan kurtuldum sonunda.
Ne?
Ya sık sık. Ya ben öyle Ya. Çık çık çık, kendim kasacağım kupa. Heh, kurtuldum şundan be. Heh, kurtuldum şundan be.
Ya.
Düzgün oyn, düzgün oynayacağım. Düzgün oynayacağım. Düzgün oynayacağım mı? Düzgün oynayacağım da geleceğim.
Tamam, şimdi oynayacağım.
Oynamazsan gidip kendim oynayacağım bu sefer. Düzgün oyna, tamam mı?
Tamam.
Başla. Heh, tamam, düzgün oyna. Ya bana ne ya? Oynamam bak ya, yeter.
Tamam.
Kokusu yok. Komik mi?
Ya, ya iki tane anneanne var bizim yanımızda.
Bir şey olmaz. Onları da öldürürüz. Erboş sık. Ya sık şuna. Sık dediğimde sık, sıkma dediğimde sıkma.
Ay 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 ay.
Tamam mı? Aa, aferin, beni takip et. Sık dediğimde sık, tamam mı? Şimdi sıkma. Adamları sık, duvara değil. Duvara değil. Adama. Bak gördün mü adamı? Bak şurada bomba var, onu sıkacaksın.
Nerede?
Bak şurada şurada.
Nerede?
Ya. Eh, gitti bitti, kül oldu. Biraz o her yeri kırdım. Aa Erboş yeşilde öleceksin. Nasıl geleceksin?
Geldim.
Aa, orada öcü mü var? Aa, İngiliz gerçek anneannesiniz. Anneanneler birbirini öldürüyor. Bir dakika Erboş, sen anneanneyi mi öldürdün?
Evet.
Oh yani. Aa, kazandık çak. Yastığa çarptım. Eh, en sonunda kazandık. Mutlu musun?
Kazandım.
Oh, paraları da aldın eline. Nasıl hayat, iyi mi?
Evet.
Oh, paralı paralı Emre. Beni özendir hep. Oo, açabiliriz istesem. Üçe bölünsün, dörde bölünsün, yüz olsun. Hiçbir şey çıkmayacak. Ha, hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu an nerede benim, benim mortisim yok ya. Mortisim yapacağım da. Ya yeni karakter alırız. O zaman Erboş. Şeker yakışır. Şekerin yanına anneanne. Ya da yakışmaz. Ya! Eh, bol! Lütfen. Çık çık çık. Git değiştir.
Sen değil ha.
Ama senin ben bacını.
Ama sen Ama.
Biraz komik video olabilir.
İdaya. Adıma değil İdaya.
Oh! Tamamdır abi, düzgün oyna. Bak ben şekerim. Sık! Bana değil! Adamlara!
Adam
Ben senin düşmanın mıyım?
Evet.
Ya abi ya. Ya ben senin düşman değilim. Adamlar senin düşmanın.
Hayır, beni tutmadın.
Ya. Aa, ben de senin düşmanım al sana. Ya o da bana sıkıyor ya. Aa, sıkma ya. Bak şurada adam var, onu sıkacaksın.
Hani çıkmayacağım şimdi ya.
Ya. Allah aşkına yardım et. En iyisi ben öleyim de kurtulsun şu benden. Lütfen beni öldürür müsün pembe taret? Heh. Ya! Niye sıkıyorsun deli? Ne güzel ölecektim, kurtulacaktım senden. Heh, öldürün şunu. Erbaş sıkmazsan öleceksin biliyorsun. Lan adamları öldürüyorsun ama. Oh gitti gitti. Oh ben de gitti. Oh mükemmel oynadık çak. Erbaş ben sana dedim düzgün oynadık. Ben şimdi kendim oynayacağım.
Ya.
Ben şimdi kendim oynayacağım.
Tamam bir buton.
Git değiştir şunu, boğal. Vallahi boğal. Boğalacaksın.
Bağlamadım çünkü.
İyi ben de hiç oynamam. İyi ben de, iyi ben de çıkarım.
Ana. Tamam hadi bak. Aa, tamam kıyafetim.
Aa! Erbaş tek başına oynuyor.
İyi devlem erdim.
Vallahi. Gel! İyi kurtuldum senden. Merhaba.
Hadi ben adam.
Ben, ben senin düş, düşmanın değilim. Aa, Erbaş ne güzel, hadi gel yumruk. Tak tak ne güzel.
Abi bunlar nereden öldürüyor?
Bilmiyorum. Düşmanlara git. Kırmızı düşmanlara. Mavilere değil. Gel gel gel. Aa! Oh düşman bulamıyor ama. Biz kazanıyoruz bile. Evet Erbaş'ın daha beş takımı var. Bizim daha var. Bunlar bot ya. Hiç işlemez. Aa ne oluyor lan? Aa Erbaş zor mu? Diken mi öldürecek seni?
Evet.
Ne, ne yapıyorsun? Düzgün oynasana anneanne. Aa, şimdi abinin savaşı lazım. Bu şeker, bu şeker, ya şeker.
Ya ya. Lan. Ee, tamam tamam devam devam. Gelelim mi?
Derece.
E ben
Yüzün oynayacaktım. Sen de beni takip.
sushumu açmadım.
Abi ben karakterimi çektiğim takayım.
Aynen artık bak böyle olmuştu. Aa Leon geliyor mu? Ay bak yine karakteri alabiliyorum. Ama önce altı tane sushi açıyorum.
Bunu ben piyano kodunu aldım.
Ay ilkini ben açıyorum. İtiraz yok.
Ay.
Lan! Ya abi. İkincisi. Ya dokunma!
Ana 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 ana.
Arı! İyiyiz lan. Ana benim tane çıkıyor ya. Ya bak bunu da aç. Ha tamam. Ay ya ben bunu ne yapayım? Aç şunu. Ya Erboş düzgün aç. Acı. Robot. Nipol'u hiç sevmem. Ya oğlum çok çıkıyor senin yüzünden. Var ya. Ba.
İkimizi beraber var.
Aa hocam ben nasıl yirmi beş elmas aldım?
Abi ben bunu aldım.
Hocam kostümümü isterim. Kostüm isterim.
Abi bana bunu al.
Ne?
Prenses.
Aa ya şişka.
Benim prensim yok oldu.
Var.
Yok.
Oynarsan al. Git bu ol oyna. Alalım sana da olur mu?
Hayır.
Tamam alacağım dur. Bunu da oyna lütfen.
Hayır. Çıktım.
Kupa kasmazsak alamayız.
Çıkacak.
O zaman Erol Zeyong'u iptal edip prensesi alıyoruz.
Hadi ben.
Olur mu? İstemiyor musun Zeyong'u?
İstemem.
Prensesi mi alacağız? O zaman alacağım ben bekle.
Ben öldüm.
Abi adam Zeyong'u açtı diyor. Lan ben adam! Ya ben iniyorum ya Allah'ım ya. Prensesi al, taktı kafayı. Vallahi gidip alırım ha. Bak senin kararın ben. Hiçbir canım yanmıyor. Eros yardım et Allah aşkına.
Ya ver şunu. Alıyorum lan prensesi. Alıyorum.
Ay.
Evet arkadaşlar şu an Erboş'un prensesi alıyoruz.
<laughs>
Değiştir şunu. Dur dur şunu. Dur dur.
Bu ne?
Al sana prenses. Al sana prenses.
<laughs> Bu ne?
Al sana prenses. Mutlu oldun mu? Teşekkür et.
Ne ya? Bakayım.
Al seç karakterini.
Bakayım.
Hangisini istiyorsun şimdi? Hepsini beğenmedi çünkü hiçbiri kız değil. Artık erkek seçiyorsun. Hangisi? Bu mu?
Hı hı. Yok mu?
Yok o çok kötü. Al! Al sana prenses lan! Nerede o?
Nerede?
Al lan! Oo!
Nerede bir kat?
Kostüm de alalım. Oo, en güzelinden alalım Erboş'a. Paramız yokmuş alamıyoruz.
Evet.
Oh! Hadi prenses. Oldu mu Erbo?
Nerede?
Mutlu musun?
Nerede?
Başka ne istiyorsun?
Ben prensesin yaptım.
Prenses oldu. Ah böcek yok demiş. Şekerli böcek mi?
Ben
Oh hoş geldin prenses.
ben prensesin kostümünü istiyorum.
Paramız olunca alırız. Şimdi, şimdilik böyle var.
Tamam.
Çıksana. Sen prensessin.
Çıktım.
Adamlara. Aa. Ay imdat! Prenses! Sana boşuna mı aldık? Oyunu niye aldık? Çıksana. Ya. Git. Ya. Gel ya. Ya abi. Ya ben ne yapayım şu Erboş'ta ya?
Ay kazandık.
Kazanmadı.
Kazandık bak.
Kazanmadı.
Bak kazandık.
Erboş sen şu an prenses aldık. Ne hissediyorsun?
Prensesin kostümünü istiyorum.
Hiç sevinmedim bile.
Ben prensesin kostümünü istiyorum. Bir de bunu.
Kostümü paramız yetmiyor.
Bunu.
Oğlum hiç mi cevherin bile yok mu ya? Bunun nesi güzel. Erboş şimdi bunu oyna tamam mı? Hadi değiştir haritayı kardeş.
<laughs>
Bak ne hissediyorsun Erboş? Mutlu mu?
Mutlu değilim.
Nasıl be? İstemiyor muydun? Yanlış mı bu? Ana!
Bebiş. Lütfen düzgün oyna. Ya ölemezsin öyle. Bir daha sen de Free Fire ile oynarsam.
Very nice to meet you.
Başla. Sıkı. Golleri ben atayım. Prenses çünkü benim arkadaşım.
Abi.
Ya bana ne be, sen hiç düzgün oynamadın. Hak etmiyorsun gol atmayı. Ben, düzgün oynasaydın atacaktın.
War is my canvas.
Artık başka bir yer.
How Cody said.
Gol, ikinci gol de geliyor. Ve ikinci gol. Çak. E ben sen düzgün oynadın videonun başında. Sürprizim var.
Ne?
Abi ben sana prensesi aldım. Şey, şey der var. Mutluyum de.
Chaos, we find our true.
Mutluyum der misin? Mutluyum de. Neyse ben videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yoksa Erbaş Bey'i dövecek, haberiniz olsun. Hadi bay bay.